U dönüşü yapıyoruz arkadaşlar. Sol sinyalimizi verdik. Direksiyonumuzu ortalayarak dubalara gidiyoruz. Şu sağdaki dubayı kapı koluna denk getirirseniz arkadaşlar. Nerede dubamız? Dubamızı göremedim bir türlü. Şu dubayı kapı koluna şuraya denk getirirseniz tam sol kırdığınızda şu şekilde gördüğümüzde duruyoruz. Sonuna kadar sağ yapıyoruz. Geri vitesi alıyoruz. Yine tekrar kapı kolunun açma yerine dubayı getirirsek, denk getirirsek, kolumuzu bir çekebilir miyiz? Bu şekilde gördüğümüzde sonuna kadar sol yapıp U dönüşünden çıkabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi U dönüşüm çok kolay. Bunun için arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.